Bu hafta kar yağdı. Ben karı çok seviyorum. Ama ne zaman ki sizin bağrına çekişi geliyor aklıma, işte o zaman kar bana beyaz ölüm gibi geliyor. Üzülüyorum. Dün okuldan dönerken kar topu oynadık. Ellerimi ve ayaklarım ıslandı. Soğuktan ellerim mosmor oldu. Eve geldiğimde annem ellerimi soğuk suyla yavaş yavaş ovdu. Sonra yavaşça ısıttı. Sizin elleriniz de böyle mi sızladı? Siz de acısına dayanamayıp annenizi aradınız mı? Ya da sıcak bir soba başı hayali kurdunuz mu? Ben geceler üşüyünce anneme seslenip üzerimi örtmesini istiyorum. Peki siz o soğuk gecelerde üzerinizi örtecek bir şey buldunuz mu? Anneniz yanınıza da olsun istemediniz mi? Ya da eşiniz, çocuğunuz?
Sarıkamış şehitleriyle ilgili çocuğumuzun yapmış olduğu bu güzel mektuptan dolayı hem öğretmenimizi hem öğrencimizi tebrik ediyor, teşekkür ediyorum. Bundan sonraki yaşantısında başarılar diliyorum.
İyi dersler çocuklar. Oturabilirsiniz.
Öğretmenim tebrik ederim. Başarılarını dilerim. Abdurrahman, seni de tebrik ediyorum. Başarılar diliyorum. Tüm öğrencilerime bu örnek bir davranış olsun. Hepimiz böyle güzel mektuplar yazalım. Oldu mu değerli öğrencilerim? Oldu. Öyle teşekkür ediyorum bu güzel davranışınızdan dolayı.
Müdürüm başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim. Öğrencimiz Sarıkamış şehitleriyle ilgili güzel bir kendi duygu ve düşüncesini anlatan güzel bir mektup yazmış. Bu mektup da Kars ilinde ikinci olmuş. Bu vesileyle öğretmenimizi ve öğrencimizi tebrik ediyorum. Teşekkür ediyorum. Bundan sonra daha güzel mektup yazmalara ama şehitlerle ilgili Türkiye genelinde olsa da dahi daha güzel, böyle güzel mektuplar yazmasını diliyor, başarılarının devamını diliyorum.
Peki yakışıklı, sen ne yaptın? Güzel bir mektubunu tekrar okuyabilecek misin? İlk önce seni bir tanıyalım.
Adını soyadını.
Adım Abdurrahman, soyadım Atış. Okulum Mustafa Yalçın İlköğretim Okulu.
Okulunda okuyorsun. Evet. Peki bir mektubunu bir oku bakalım. Nasıl bir mektup yazdın şehitlerimize?
Sizi selamların en güzeliyle selamlıyorum. Ben Abdurrahman, 10 yaşındayım. Bugüne kadar sizinle ilgili çok şey duydum ama ilk kez size mektup yazıyorum. Benim annem aslen Sarıkamışlı. Çocukluğu orada geçmiş ve oraları çok seviyormuş. Anneme Sarıkamış'ın nesi önemlidir diye sordum. O bana Sarıkamış'ın şehitleri diyarıdır yavrum dedi ve bana size anlattı. Nasıl üşüdüğünüzü, nasıl aç kaldığınızı, birçok sıkıntı çekerek Sarıkamış'a ulaşıp da sonra tek kurşun sıkmadan nasıl donarak şehit olduğunuzu anlattı. Eve geldiğimde annem bana Kar Kelebekleri diye bir kitap verdi. Size anlatıyordu bu kitap. Bir solukta okudum. Çok şaşırmış, bir o kadar da üzülmüştüm. Okullar açıldıktan sonra öğretmenimiz bize size ve yaşadıklarınızı anlatan bir film izletti. Hepimizin gözleri dolu dolu oldu. Biz sizin yaşamınızı izlerken bu kadar üzüldük. Kim bilir sizler yaşarken neler hissettiniz. Bu hafta kar yağdı. Ben karı çok seviyorum. Ama ne zaman ki sizi bağrına çekişi geliyor aklıma, işte o zaman kar bana beyaz ölüm gibi geliyor, üzülüyorum. Dün okuldan dönerken kar topu oynadık. Ellerimi ve ayaklarım ıslandı. Soğuktan ellerim mosmor oldu. Eve geldiğimde ellerim sızlamaya başladı. Acısına dayanamadım, ağladım. Annem önce ellerimi soğuk suyla oldu, sonra yavaşça ısıttı. Sizin elleriniz de böyle mi sızladı? Siz de acısına dayanamayıp annenizi aradınız mı? Ya da sıcak bir soba başı hayali kurdunuz mu? Ben geceleri üşüyünce anneme seslenip üzerimi örtmesini istiyorum. Peki siz o soğuk gecelerde üzerinizi örtecek bir şey buldunuz mu? Anneniz yanınızda olsun istediniz mi? Ya da eşiniz, çocuğunuz? Bunların düşününce çok üzülüyorum. Ama annem bana sizin ölmediğinizi, yani şehitlerin ölmeyeceğini anlattı. Annem dedi ki, siz bir daha dünyaya gelseymişsiniz yine şehit olmak istermişsiniz. Sarıkamış dağlarında sizi gören sesinizi duyan çok olmuş, annem dedi. Hatta kalbi selim insanlar bu dağlarda rüzgarın Allahu Ekber, Allahu Ekber nidalarıyla fısıltısını duyarmış. Ben Mehmet Akif'in dizelerinin Dizelerinin ne demek istediğini şimdi çok daha iyi anlıyorum. Bastığın yerleri toprak deyip geçme yani düşününce altında binlerce kefensiz yatanı. Toprak altında kefensiz yatmak sizin gibi olmakmış meğer. Allah sizden razı olsun. Mekanınız cennet en güzel yeri olsun. Cennetin en güzel yeri olsun. Size büyük vefa borcumuz var. Sizi hiçbir zaman unutmayıp hatıranızı gönlümde, evimde ve okulumda hayatımın sonuna kadar yaşatacağım. Sizi gerçekten çok seviyorum.